Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında kabak mücver yapacağım. Öncelikle malzemelerim: üç adet orta boy kabak, üç adet e, küçük soğan, kuru soğan, üç adet e, orta boy şu şekilde patates, e, bir tutam dereotu, e, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un, üç adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir paket kabartma tozu. Öncelikle kabak, soğan ve patateslerimi rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, rendelediğim malzemelerimin iyice suyunu sıktım, bir kaseye aldım. Şimdi üzerine bir tutam doğradığım dereotunu ekliyorum. Şimdi de üç adet yumurtamı ekliyorum üzerine. Taze soğan veya maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim arkadaşlar. Bir büyük çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ekledim. Bir paket kabartma tozu. Bunları iyice karıştıracağım arkadaşlar. Elimle karıştırıyorum. En son unu ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. Şimdi bir su bardağı un ekliyorum arkadaşlar. Bunu da elimle iyice karıştırıyorum. Çayın yanına gerçekten çok güzel oluyor. Denemelisiniz. Arkadaşlar şimdi iyice karıştırdığım harcı yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine elimle döküyorum. Şimdi bunu güzelce elimle her tarafına gelecek şekilde yayıyorum arkadaşlar.
İyice elimle tepsinin her tarafına eşit bir şekilde yaydım. Şimdi arkadaşlar fırına vereceğim. yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık bir saat pişireceğim. Altı üstü kızarıncaya kadar. Arkadaşlar mücverim pişti. Daha yeni çıkardım fırından. Şimdi soğumasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, mücverim oldu bu şekilde. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.